Merhaba. Hiç modumda değilim. Yani trip atma falan diye size bana trip atmayın. Zor dönemden geçiyorum.
Ya olayı anlatmak istemiyorum çok. Bu ara herkes üstüme çok fazla geliyor da. Yani lütfen iyi misin? İyiyim demek isterdim ama değilim. Dediğim gibi e, zor dönemden geçiyorum. Selam abla, ben Memoli, sana falan hesabı açtım. Teşekkür ederim canım. Em, şu an gerçekten sesim iyi değil biliyorum. Modum da iyi değil. Özür dilerim eğer sizi terslersem. <laughs> Tabii ki sorabilirsin. Ben de sizi çok seviyorum, tamam mı? <laughs> Geçmiş olsun prenses. Teşekkürler. Hmm. Dediğim gibi sonra anlatamam. Lütfen üzme kendini. Ama üzülecek bir durum şimdi. Anlatsam siz de üzülürsünüz. İstiyorsanız anlatırım olayı. Yarın benim doğum günüm. Bunu söyleyecektim de modum düşükmüş canım. Yok canım, neden kızayım? Şimdiden doğum günü kutlu olsun. Tamam. Anlatayım. Şimdi sınavlar bu ara çok üstüme geliyor. Kötü notlar aldım. İstediğim okula gidebileceğim mi, gidemeyeceğim mi? Sonra ne bileyim. Kuzenimin ayağı kırık. Hiçbir yere gidemiyoruz. Evde tıkıldım kaldım. Bütün gün ders çalışmak zorundayım. Artık psikolojim bozuldu. Ee, video fikri düşüne düşüne beynim zonkluyor. Hasta oldum, bilmiyorum. Hastayım. on dört yaşındayım.
Ama gerçekten çok üstüme geliyor sınavlar, dersler. Yarın şey mi? Ben farklı bir ülkede oturuyorum. Ama kolum kırık ya, ben kırık. <laughs> Bak bu yorum beni güldürdü lan. Fahrettin, ben Türkiye'de oturmuyorum yani yaşamıyorum. Evet haklısın. Bence de haklıyım ya. Yeter artık ders ders. Yani trip falan atarsam yanlış anlamayın. Hangi ülkedesin? Almanya. Evet ya, video fikir bulmak çok zor abi ya. Yok öyle bir şey var da zorunlu değil yapmak. Ben yapmayacağım. Ama bir şey diyeyim mi? Bana yapılan editleri görünce böyle mutlu oluyorum. Eğer edit yaparsanız mutlaka söyleyin çünkü o zaman moralim düzeliyor. Ee, yok ben Müslümanım. Almanya'da yaşayan Türk ve Müslümanım. E nasıl liseye geçiliyor ki, rastgele mi? Yo, kendini seçiyorsun işte. Elif Naz üzülme, sana da yapılır. <laughs> En azından biri Hristiyan olsa bile hmm, arkadaşlıkların arasına din girmez ya benim için. Irkçılık olur. Yani o da doğru ama ben elhamdülillah Müslümanım. Bu arada bu moderatörler nerede abi ya? Üf, boşuna moderatör yaptık ya. Üf.